Hepinize merhaba, ben Enes. Bu videoda sizlere bir on dokuz sürümünde yer altını nasıl görebileceğinizi göstereceğim. Videonun sonunda video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Hatırlıyorsanız bir on altı sürümünde ben gübre varili ile beraber bir tane bug göstermiştim. Bununla beraber lav altını görebiliyorduk veya yer altını görebiliyorduk. Bu bug bir on yedi veya bir on sekiz sürümünde düzeltildi. Yani artık gübre variliyle etrafı göremiyoruz. Oğlum bir yerinde dur la. Gübre varilinin düzeltilmesinden sonra etrafı görebileceğimiz yeni bir hata bulundu. Bu hata bayağı bir basit yine. Aynı gübre varili gibi odunlarla ve pistonlarla yapılıyor. Ben de burayı bu şekilde kazdım. Aynı siz Survivor'da artık taş kaza kaza bıkmışsınız, bu videoya girmişsiniz gibi bir izlenim yaratmak için bunu yaptım. Her neyse, bunları artık atabilirsiniz. Şu şekilde atalım hepsini. Bize gerekli olan materyaller şunlar. Örneğin bunu kuvarsla yapalım biz. Buradan e, yapışkan veya normal piston da olur, fark etmez. Bir tane de şalter alacağız. Bir tane de tuzak kapısı almamız gerekiyor. Evet, eşyalarımızı aldık. Ortası boş kalacak şekilde çevreliyoruz basamaklarla. Buraya yapışkan pistonumuzu koyuyoruz. Buraya da şalteri koyacağız. Basamağı şu şekilde koyup tuzak kapısını bu şekilde koyduktan sonra içine giriyoruz ve kapatıyoruz burayı. Kapattıktan sonra şalteri bu şekilde çekiyoruz ve etrafı görebilmemizi sağlıyor bu. Tabi galiba bu biraz kısıtlı çünkü şu an aşağıda kayıp şehrin olması gerekiyor ki zaten ucunu falan görüyoruz. Bu normalde geniş olarak gösteriyor fakat bende niyeyse kısa gösterdi. Ha evet, şimdi gösterdi. Gördüğünüz gibi burada altımızda bu bug'la beraber kayıp şehri görebiliyoruz. Bir de bu bug'da bununla da sınırlı kalmıyor. Üstü de görebilmemizi sağlıyor. Şimdi üstü görmek istiyorsanız şu şekilde yapacağız. Ee, basamağı koyduk. Tek bir tane daha şalter lazım bize. <laughs> Evet, şalterimi koydum. Şu şekilde koyduğum zaman gördüğünüz gibi eğiliyor burada. Bu eğilmeyi kaldırmak için bu pistonu itiyoruz ve alttaki pistonu itiyoruz ve üstteki pistonu ittikten sonra bu şekilde yukarıyı da görebiliyoruz. Tabi daha geniş bir yelpazede görmek istiyorsanız şuraları kapatabilirsiniz. Basamağımızı koyduk. Şuradan çektik ve gördüğünüz gibi etrafı daha geniş bir şekilde görmeye başladık. Bu gördüğünüz gibi tam blok, yani yarım blok olması gerekiyor. Tam blok olduğu zaman etrafı göremiyorsunuz. Peki evet. Bunu kırdım. Yarım basamak yaptım. Şunu da şu şekilde kapattım ve gördüğünüz gibi artık burayı da görebiliyorum. Yani bunlara dikkat ederseniz sizin için hiçbir sıkıntı olmaz. Yine yüklenmiyor. Arada sırada böyle olabiliyor. F üç A yaparak etrafa bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.